Sakın sakın tutun o topu.
Tut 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 tut.
Hayır.
Penaltı. Penaltı.
Ya ne yapıyorsun?
Ne yaptın ya?
Penaltı.
Az önceki sarı kart bedavaya vurdu topa.
Tüh.
Ne oldu bunlar?
Hocam gerildi hocam.
Ay Eymen'im ne olur Eymen. Hadi Eymen'im.
Yani
Eymen bir kurtarırsan var ya süper olur.
Vallahi biz kurtarırsa iyi olur ama.
Yemeyelim. Ama penaltılar genelde gol oluyor ama.
Semih kolunu şöyle kaldır kaldır.
Ben kurtarsan hoplayacağım.
Güzel kısa. Eymen'in tezahürat yapalım.
Aynen.
Hadi. Hadi ne diyeceğiz? Eymen.
Eymen!
Eymen!
Eymen! Eymen! Eymen! Eymen! Eymen! Eymen! Eymen!
Eymen o topu Eymen o topu tut tut.
Eymen!
Olmadı. Olmadı. Biz yapamadık, sen yap. Hadi Eymen'im hadi.
Hadi Eymen.
İnşallah tutarsın yavrum hadi. Lütfen ne olur ben bakamıyorum. Olsun ya, bir tane nazar boncuğumuz olsun. Yemeyelim.
Geri gidecek o top geri gidecek.
Of ya.
Olsun olsun olsun.
Olsun. Bu da bizden olsun.
Köşeyi tuttursa bile çıkmaz.
Ne güzeldik ya. on dakika kala bir gol yedik. Nazar. Öyle orası da. Hadi bunu sen de bir gol at ne olur.
Hadi çocuklar ya hadi.
Ya oğlum şunu ya.
Ya. Bak şimdi onlar gol attı. Şimdi gol attılar onlar bu sefer şey yapacaklar.
Ana. Sarı. Bulut mu? Bulut mu yedi?
Kadir'e mi verdi?
Ya Kadir'e ya Bulut'a.
Bulut'a verse Kadir'e kırmızı kart olur. Bir, bir tane var zaten.
Birini çağırıyor, kimi çağırıyor?
Kadir'e verdi Kadir'e.
Girince belli çıkar.
On numara.
Şey yapmayaydı. Sağlıkçı.
Oğlum on yedi bomboş lan.
Ya çocuklar vallahi bırakmayın maçı hadi hadi hadi.
Bravo, haydi bastır.
Haydi! Haydi bastır! Haydi bastır! Haydi bastır!
Haydi bastır. At oğlum at kurtar. Yardıma gidin biriniz.
Semih çık bana offside.
Bak bak bak.
Tamam dur o zaman dur. Ben kaldım.
Hadi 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 tut topu.
O top senin. Hadi.
Gir ceza sahasına gir.
Ya son dakikada da bunlar da böyle hiç hoş değil ama.
Alın o topu alın. Alın o topu. Alın o topu alın.
Sakın.
Sakın. Evet hadi Yiğit.
Haydi Eser. Haydi Eser.
Ay Eser.
Haydi kuzum benim.
Of ya lütfen yapmayın. Evet çok güzel. Devam et. Haydi ver.
Oo.
Bak bizimkiler maşallah nasıl kalkıyorlar. Şey ay ay ay.
Güzel güzel güzel.
Bulut sakin. Bulut sakin. Bulut sakin.
Sakin.
Tamam devam et.
Sakin. Öndeyiz acele. Sinirlenmek yok, öndeyiz.
Bulut sakin. Sarı kart yeme.
Sakin olun çocuklar, sakin sakin, bir şey yok ya.
Bir şey yok evet öndeyiz.
Dört bir önde gidiyor. Bir şey yok.
Haydi bastırın haydi salmayın.
Lan çık yapıyorum ha.
Haydi gol gol gol.
Yok hoca ya.
Haydi çocuklar haydi bastırın hayır sakın. Sakın.
Haydi.
Bravo. Bravo. Bravo çocuklar.
Bırakma, bırakma.
Evet devam devam devam.
Bırakma.
Aferin.
Allah'ım kafaya koydu bir tane
Haydi haydi kaleyi tutun.
Evet yani bak.
şey yaptılar,
Gol
İsmail.
sinirlendiler.
gelince ondan sonra şey
Açıldılar. Eğer ilk golü atsaydılar onlar çok değişikti.
Sert oynamaya başladı rakip.
Parmağı yapıyor.
Hadi al. Ben aşağı iniyorum kızlar şuraya. Ama buradan da yapacağız değil mi tezahürat?
Çocuklar bırakmayın.
Çağıracak buraya. Buraya çağıracak.
Hocaya da tezahürat yapalım. Ne diyelim hocaya?
Aynen.
Arka boş arka.
Yakup Hoca buraya.
Yumruk havaya.
Ay şu maç bir güzelce bitsin de.
Niye ya?
Onu.
Haydi çocuklar haydi bırakmayın.